Tasenakla.
Ay, söylediklerinizden hiçbir şey anlayamıyorum kardeşim. Adınızı söyler misiniz bize?
Anlamayacak ne var Uğur abi? Esat Alkan diyorum.
Hangi lehçeden diyorsunuz?
Lehçe değil, tersinden Türkçe olarak söylüyorum.
<laughs> Çok ilginç. Nasıl edindiniz bu alışkanlığı?
Küçükken nasıl çocuklar kuş dili konuşuyorlarsa ben de bir arkadaşımla beraber kelimeleri yazarak tersten söylemeye başladım. Ee, sonra ben de alışkanlık haline geldi. Şimdi yazmadan da tersinden söyleyebiliyorum.
Her sözcüğü, hatta cümleleri aklınızdan geçtiği anda tersten düşünebiliyor musunuz?
Tabii tabii düşünebiliyorum.
Peki bu şekilde konuşan başka arkadaşlarınız var mı? Konuşacak kişi bulabiliyor musunuz kolayca?
En büyük sıkıntım da bu oluyor. Öyle birisini bulamıyorum. Hatta bazen düz konuşurken karşımdakiyle yanılarak tersinden söylüyorum. O da bir şey anlamıyor tabii. Galiba bu gidişle kimseyle konuşamayacağım.
Peki ben size şimdi bazı atasözleri sorsam Esat, onları anında hemen çevirebilir misiniz tersini?
Tabii çevirebilirim.
Örneğin ak akça kara gün içindir.
K H K arak nükritniçi.
Sakla zamanı gelir zamanı.
Alkas ınamaz, rilek ınamaz.
Damlaya damlaya göl olur.
Ayalmat ayalmat lögrulo.
At binenin kılıç kuşananın.
Taninenip çılık nınanaşuk.
Peki şimdi en uzununu soruyorum. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır.
Tarüle nadyem rılak, tiyrüle naş rılak.
Ve sorusu <laughs> çok ilginç. Peki ben artık uzatmayayım bu söyleşiyi. Çünkü korkuyorum. Bir, biraz daha giderse bu söyleşi ben de soruları tersten sormaya başlayacağım.
E bir dakika, isterseniz bir de size kemancı şarkısını tersinden söyleyeyim.
Yok, kalsın kalsın.
E bir dakika söyleyeyim. Zamlutunu ubıca, iltret iltret laç ıçnamek, rehat kşa narcih utlo lünök memlip ubıçnı çak, emilah kab iltret laç, ıçnamek nımışap ıçat emtik, enrulo lak upmaşka, minep milah koç.
Sanıyorum kemancıyı en ilginç, en başka türlü söyleyen sanatçı sen oldun şu anda. Peki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sana böyle tersten konuşacak arkadaşlıklar dileyim. E, yalnız kalmamış olursun böylelikle.
İnşallah, çok mersi.